Reklamların ardından Beyaz Ana Haber devam ediyor. Sevgili seyirciler, TÜSİAD eski Türkiye'de olduğu gibi siyasete yön verdiği dönemleri özledi. TÜSİAD Olağan Genel Kurulu'nda Ümit Özdağ'ın tutuklanması, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik soruşturma, tekelleşme iddialarıyla hakkında soruşturma başlatılan Ayşe Barım gibi konular üzerinden kamuoyuna ve siyasete mesaj verilmeye çalışıldı. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan ve TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras'ın hükümeti ve bağımsız yargıyı hedef alan sözlerine tepkiler peş peşe geldi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, AK Parti olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kendisini siyasetin üzerinde gören hiçbir girişime izin vermeyiz dedi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel ise yine şaşırtmadı.
Ve habercilik faaliyetlerine açılan soruşturma haberleri çok sıklaştı. on küsur sene önceki olaylara şimdi yeni soruşturmalar açılıyor.
Belediye başkanları görevden alınıyor, yerlerine kayyum atanıyor. Bir siyasi parti lideri hakkında önce soruşturma başlatılıyor, sonra farklı bir nedenle tutuklanıyor.
Her fırsatta milli iradenin karşısında yer alan TÜSİAD'dan yine skandal açıklamalar geldi. Görünürde iş dünyası yöneticilerinin oluşturduğu bir dernek olan TÜSİAD eski günlerini özledi. Yine muhalif bir parti yaklaşımıyla iktidarı hedef aldı. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan, Gezi kalkışmasından Ekrem İmamoğlu'na yönelik soruşturmaya kadar birçok konuda haddini aşan ifadeler kullandı.
on küsur sene önceki olaylara şimdi yeni soruşturmalar açılıyor. Tutuklu milletvekillerine, siyasi parti liderlerine ve belediye başkanlarına sürekli yenileri ekleniyor.
TÜSİAD'dan gelen skandal açıklamalar siyasetin gündemine bomba gibi düştü. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç sosyal medyadan TÜSİAD'a tepki gösterdi. Tunç, ayrıcalıklı kesimlerin yön verdiği Türkiye'nin artık geride kaldığını anlamayanlar şunu bilmelidir ki, hiç kimse veya hiçbir kuruluş kendisini milletin iradesinin ve hukukun üzerinde göremez dedi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada AK Parti olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kendisini siyasetin üzerinde gören hiçbir girişime izin vermeyiz ifadelerini kullandı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel şaşırtmadı. Türkiye'nin eski Türkiye olmadığını görmezden gelen TÜSİAD'a tam destek verdi.
TÜSİAD'ın yapmış olduğu eleştirileri son derece haklı ve hepimizin zaten ifade ettiği bu eleştirilere bir katkı olarak değerlendiriyorum. Ee, yapılan değerlendirmeler ülkenin geleceğini düşünen kaygılı değerlendirmelerdir ve yerden göğe kadar da haklıdır.